Onlar memurdur, görevini yapar. İktidara kim gelirse devletin hukuk içerisinde yapacağı bütün faaliyetlerde görevlerini yaparlar ve bu böyle gider. Zaten şu anda da böyledir bu. Olası bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında veya B Partisi iktidarında da bu iş böyle olur. Ama bir iktidar değişiminde polis kalkıp da halay çekmez. Bunu yapacak polisler vardı. Fethullahçı polisler vardı. Ha Özgür Özel diyorsa ki içeride hala Fethullahçılar var. Onlar iktidar değişince halay çekecekler. Öyle bir şey yok. Yani emniyetten de büyük oranda temizlendi ama Özgür Özel buna işaret etmek istiyorsa bu ayrı bir konu. Ben olayın biraz arka planını anladım. Ve Özgür Özel miting kürsüsüne çıkıp polislerle birlikte iktidarın değişimini gençler kutlayacak diyor. Siz şimdi bir kere gençlerle polisleri zaten kafanızda karşı karşıya getirmişsiniz. Bir kere onu yapmışsınız. İki, bunları barıştırıyorsunuz. Üç, iktidara geliyorsunuz. Dört, iktidara geldiğinizde de bu polislerle bu gençleri halay çektiriyorsunuz. Hakikaten böyle leblebiden nem kapma haline Özgür Özel'in ve kurmaylarının sürüklendiği bir durum var.